Home? <laughs> We can't go home. There is a line men like us have to cross. If we're lucky, we do what's necessary and then we die. No. No, all I really want, Captain, is peace.
Ah, shooter oyunları. Bilgisayarla tanıştığım çocukluğumun ilk yıllarından World of Warcraft'la tanıştığım güne kadar hep favori oyunlarım olmuşlardır. Delta Force'lar, Call of Duty'ler, Doom'lar, Battlefield'lar, Counter Strike'lar saatlerce tekrar tekrar oynadığım oyunlardı. Bir oraya bir buraya koşup devamlı birilerini vuruyor ve bundan inanılmaz zevk alıyordum. Yaşımın ilerlemesi ve Counter Strike'ın rekabetçi modu yüzünden İngilizce öğrenmem bu oyunlarla ilgili tüm bakış açımı değiştirecek ve benim için shooter oyunlarını oraya buraya koşup adam öldürmekten öteye taşıyacak bir soru sormama sebep oldu. Ben bu adamları niye vuruyordum ve nereye koşuyordum? Evet, oyunlar eğlenceliydi, inanılmaz güzel atmosferlerde bir oraya bir buraya koşup bana ateş eden adamlara yanımdaki diğer adamlarla beraber ateş ediyordum ama neden? Yanımdakiler neden benimleydi ve bana ateş eden adamlar bunu niye yapıyorlardı? Bu soruyu sormamla daha çok küçük yaşta oyunların bir hikayesi olduğu gerçeğiyle tanıştım. Artık oyundaki en ufak diyaloğu bile atlamadan karakterin neden o cümleyi kurduğunu merak ediyor ve çok oyunculusuyla öne çıkan Battlefield oyunlarının bile hikayelerini araştırıyordum. Ve tam olarak buradan sonra oyunlar benim için bir oyun olmaktan çıkıp bir aksiyon macera filmine dönüştüler. Daha doğrusu benim için o oyunlar artık hayata gelmişlerdi. Artık oynadığım oyunlarda koşup sadece adam öldüren bir ölüm robotundan ziyade bir askerdim. Yanında çarpıştığım arkadaşlarım öldüğünde üzülüyor veya bir oyunun finalindeki bir zafer sahnesinde o coşkuyu sonuna kadar hissediyordum. Artık oyunlar benim için inanılmaz gerçekti. Çünkü çevremdeki tüm öğeler hikayelerini öğrendikçe hayata gelmeye başlamışlardı. Gelişen teknolojiyle artık oynadığım oyunlar hikayelerini muazzam kalitede, neredeyse gerçeğin aynısı grafiklerle yansıtmaya başladılar. Ama bence gerçeklik faktörü sadece iyi bir hikaye veya iyi bir grafikle olmaz. Ve tam da bu nedenle geçenlerde aklıma bir soru geldi. Bir shooter oyunu tüm bu faktörlerin dışında, yani iyi grafikleri, iyi hikayeleri ve iyi atmosferlerinin dışında en fazla ne kadar gerçekçi olabilirler, bana en fazla ne kadar insan gibi hissettirebilirler ve beni en fazla ne kadar etkileyebilirler? Böldüğüm için özür dilerim ama bu videoda bir sponsorumuz var. Eğer bana destek olmak istiyorsanız lütfen bu sponsorlu kısmı sonuna kadar dinleyin. Arto birkaç ay içinde piyasaya sürülmesi planlanan bir açık dünya aksiyon macera oyunu. Arto'da Liv'i kontrol ediyorsunuz. Liv dünyaya renk ve yaşamı geri getirmeye çalışan bir karakter. Her biri benzersiz işlenmiş 6 farklı biyomu geçerken yolunuzu engelleyen düşmanlar ve yardımınızı arayan karakterlerle karşılaşıyorsunuz. Her biri kendi stiline ve özelliklerine sahip 5 silaha hakim oluyor. 80'den fazla mermi büyüsü yapmak için seçenekleri keşfediyor, bosslara meydan okuyorsunuz. Oyunda yaptığınız her seçim karakterler ve dünyanın kaderini belirliyor.
Düşmanları ve bossları yenmek, livi yükseltmek ve yeni yetenekler açmak için Chroma kullanıyorsunuz. Ve her öldüğünüzde chromalarınızın hepsi kayboluyor. Arto'da düşmanlara nasıl yaklaşacağınızsa tamamen size kalmış. Eğer beni desteklemek istiyorsanız Steam'den oyununuzu istek listesine ekleyip Kickstarter kampanyasına kaydolabilirsiniz. İnanın bana, bu bana fazlasıyla yardım edecek. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hadi videoya geçelim. Hikayesini öğrendiğim ilk shooter oyunuyla başlayalım. Call of Duty serisi. Hangi oyununu anlatsam bilmiyorum ama Call of Duty Ghost ve sonrasında çıkan fiyaskolara kadar olan tüm oyunlar gerçekten benim için birer başyapıt. Modern Warfare serisi, Black Ops serisi, World at War hepsi muazzam oyunlar ve gerçekten harika hikayeler ve atmosferler içeriyorlar. Örneğin World at War'da Reznov'la bayrağı diktiğimiz o sahne. Oyunu başından sonuna kadar hikayesini takip ederek oynayan herkesin o sahnede eminim tüyleri diken diken olmuştur. Çünkü gerçekten o an bir Sovyet askeri gibi hissediyorsunuz. Veya Modern Warfare serisi. Aşırı milliyetçi gruplara karşı savaştığımız bu seride seri size neredeyse her duyguyu yaşatıyor. Birkaç şey hariç, onları da zaten bu videoda konuşacağız. Sovyetler Birliği'ni yeniden kurmanın planlarını yapan aşırı milliyetçi bir Rus lider ve Orta Doğu'da bir askeri darbe başlatan ayrılıkçı başka bir lider olan Khaled al-Assad'a karşı savaştığımız ilk oyunda bir nükleer kıyameti önlemeye çalışıyoruz. Ve her görev, her olay o gerginliği bize sonuna kadar hissettiriyor. Örneğin oyunda geçmişte bir sahne olan Zakayev suikastı. Bölümde tam anlamıyla gizli bir suikast görevine çıkmış bir asker gibi hissediyorsunuz. Daha iyi nişan almak için nefesinizi oyunda tuttuğunuzda aynı anda fark etmeden gerçekte de tutuyorsunuz. Oyunun sonunda Zakayev bizi köprüde kıstırıp arkadaşımız gazı vurduğunda o öfkeyi, o intikamı, o hırsı damarlarınızda hissediyor ve Zakayev'i vururken buruk bir rahatlama yaşıyorsunuz. İkinci oyuna geldiğimizde aşırı milliyetçi lider Zakayev'i öldürmemiz ters tepiyor ve Zakayev Rusya'da bir halk kahramanı ilan ediliyor ve yeni bir düşmanla karşı karşıya kalıyoruz. Benim için oyun tarihindeki en iyi düşmanlardan birisi Vladimir Makarov'la. İnanılmaz zeki bir kötü olan Makarov oyun boyu hep bizden bir adım önde davranıyor ve bu da bize o öfkeyi sonuna kadar doruklarında hissettiriyor. Çünkü ne yapsak Makarov devamlı bizden önde. Hırsları ve idealleri için bir liderin en fazla ne kadar ileri gidebileceğini görüyoruz. NATO ile Rusya arasında bir nükleer kıyamet başlatmak için elinden gelen her şeyi yapıyor Makarov. Hatta belki yer yer onunla empati bile yapıyoruz bu yaptıklarından dolayı. Bu yolda Rus kılığına girmiş bir NATO ajanıyla sadece NATO mühimmatı kullanarak Rus havaalanını kurşuna diziyor. Ardından o ajanı vurup NATO kimliğiyle orada bırakıp tüm Rusya'nın bir savaş için ağlamasını sağlıyor. Cumhurbaşkanını kaçırıyor. Bir şekilde tüm bunları önlediğimizde ise yol boyu bize tüm bu görevleri veren General Shepard bize ihanet edip tüm kahramanlığı üzerine alıyor. Ve biz de oyunun sonunda ondan intikam alıyoruz. Ama Makarov hala hayatta.
Bu da bizi 3. oyuna itiyor. 3. oyunda Makarov'un tüm Avrupa'da patlattığı kimyasal silahlarla savaşın sadece taraflara değil, masumlara da zarar verdiğini gösteren sahnelere tanık oluyor ve bu ruhsuz savaş suçlusuna yaptıklarını ödetmek için farklı ülkelerde birden fazla görev yapıyoruz. Bu süreçte Eyfel Kulesi bile yok oluyor. Makarov'u tam yakalayacağımız sırada yine bizden bir adım önde davranıp iki adamımızı öldürüyor ve yol boyu bizle olan Yuri'yi tanıdığını söylüyor. Shepard'ın ihaneti yetmezmiş gibi bir de Yuri'nin ihanetiyle tanışıyoruz. Yol boyu bizle olan adamımız Soap'u inanılmaz üzücü bir şekilde kaybediyoruz. Bir de üstüne üstlük yanımızdaki adam Yuri de Soap'u öldüren Makarov'un tanıdığı çıkıyor. Ve Kaptan Price o ünlü cümlesini söylüyor.
Soap trusted you. I thought I could too. So why in bloody hell does Makarov know you?
Ekibimizin de çabalarıyla Makarov'un kaçırdığı Rusya başkanı ve kızını bir elmas madeninden kurtarıyor ama tahliye esnasında Sandman ve diğer tim üyelerimizi üzücü bir şekilde kaybediyoruz. Ama bunun sonucunda Dünya Savaşı önleniyor ve ardından Yuri ile Price Arap Yarımadası'nda bir otelde kalan Makarov'u yakalayıp öldürüyor. Bir de Black Ops serisi var tabi. İlk oyun Soğuk Savaş döneminde geçen Alex Mason adındaki bir karakterin elektrikli sandalyeye bağlı bir şekilde sorgulanarak geçmişini hatırlaması şeklinde anlatılan muazzam bir seri. Nova Gazı adında bir kimyasal bir silah var ve bunu bulmak için Alex Mason'ın hatıralarında geziniyor ve gördüğü sayıların ne anlama gelmeye çalıştığını öğreniyoruz. Akabinde başarılı da oluyoruz. Bir de serinin ikinci oyunu var. Benim için oyun tarihi boyunca gördüğüm ve hayranlık duyduğum en iyi kötü adamlardan birisi olan Raul Menendez'e ve onun kurduğu örgüte karşı savaştığımız bir oyun. Bence Black Ops 2 bir başyapıt. Raul Menendez gibi bir kötüyle karşılaşmayı mutlaka her oyun severin deneyimlemesi lazım. İyi hoş da ben bu hikayeleri neden anlattım ki? Bu video bir Call of Duty hikayeleri serisi değildi. Yani konuyla ne ilgisi var? Evet, Call of Duty oyunları muhteşem bir hikaye anlatıyor. Gördüğünüz kadarıyla atmosferi ve grafikleri de fazlasıyla iyi. Ama bir şey eksik. Fark etmeseniz de bir şeyler yarım. Bir iki bölüm hariç ara sahneler dışında duygu yok. Yaşıyor gibi hissetmiyorsunuz. Gerçekten oyun boyu öldürülmeye programlanmış robotlar gibisiniz. Arkadaşlarınız ölüyor, yanıyor, ihanete uğruyorsunuz. Ama buna rağmen silahı tutarken eliniz bile titremiyor. Yine aynı ruhsuzluk ve profesyonellikle bir yerlere koşuyor ve birilerini öldürüyorsunuz. Aileler kimyasal gazla ölüyor. Zihin kontrol deneylerine maruz kalıyorsunuz. Nükleer bombalar patlıyor lan. Ama oyun size sadece savaşın getirdiği yıkımın fiziksel halini gösteriyor. Ölen masumlar var ama o kadar da önemli değil gibi. Evet, bir askeriz. Evet, yıkım yaratıyor ve kötüleri öldürüyoruz ama tüm bunları yaparken bizim zihnimizde yaşanan yıkım, bir askerin tüm bunlar sırasındaki psikolojisi, Hepsi oyunlarda göz ardı edilmiş halde. Makarov'la veya Raul Menendez'le empati kurmak, oynadığımız karakterlerle empati kurmaktan çok daha kolay. Yani gerçekçilik ve etkileyicilik faktörü o kadar da ön planda değil gibi. Tamam, elbette grafikler ve çoğu teknik detay gerçek ama bir insan gibi hissettiren neredeyse hiçbir şey yok. Örneğin Black Ops 1, zihni yıkanmış bir askeriz. Eğer geç kalırsak neredeyse tüm Amerika ölecek. Ama oyun bilin bakalım nasıl bir ekranla bitiyor. Evet, Amerika. Peki Modern Warfare 3? Makarov'u asıyoruz ve Price havalı bir şekilde sigarasını yakıyor. Hani Rusya'da bir sürü sivil öldü, Avrupa'da aileler zehirli gazlarla öldürüldü. Hayır. Price sigarasını yakıyor ve Makarov sallanıyor. Video başında bahsettiğim World at War hepsi aynı. Aslında bunun bir sebebi var. O da tüm bu oyunların aslında Amerika Savunma Bakanlığı tarafından fonlanıyor oluşu. Elbette realistik olmayacak ve bir askerin zihnindeki yıkımdan elbette bahsetmeyecekler. Bunlar kimin umrunda ki? Tanrı Amerika'yı kutsasın değil mi? Zihniniz mi yıkandı? Amerika, bir askerin vicdanı, yaşadığı zorluklar, savaş sonrası travmaları, arkadaşlarının yanması, nükleer bombanın patlaması, sivillerin zehirli gazlarla ölmesi, havalı patlama efektleri, muazzam silahlar ve kağıt gibi devrilen düşmanlar oldukça tüm bunlar kimin umrunda ki? Bunların farkına vardıkça artık bu tür oyunlar bana fazlasıyla gerçeklikten uzak gelmeye başladılar. Çünkü duygu bakımından en azından benim için içleri boştu. Bir askerin verdiği zor kararların hiçbirini vermiyor, doğrusal bir çizgide ne söyleniyorsa onu yapıyordum. Ve daha sonra videonun başında sorduğum o sorunun cevabıyla tanıştım. Bir shooter oyunu en fazla ne kadar gerçekçi olabilir ve beni en fazla ne kadar etkileyebilir? Spec Ops: The Line. Bu oyunda Delta Force ekibi üyesi Yüzbaşı Martin Walker'ı ve onun komutasında iki asker olan Çavuş Lugo ve Teğmen Adams'ı kontrol ediyoruz. Kum fırtınalarıyla çehresi tamamen değişmiş Dubai şehrinde mahsur kalmış Albay Conrad'ı kurtarmaya gidiyoruz. Karakterimiz Walker, Albay'dan birlikte çalıştığı en muhteşem adam, bir kahraman olarak bahsediyor. Söylenene göre Conrad 33. müfrezenin başında Afganistan'dan ayrılırken eve gitmek yerine Dubai'de mahsur kalmış askerleri tahliye etmek için gönüllü olup Dubai'ye gitmiş. Şehri terk etme emri verildiğinde emre uymamış ve 33. müfrezede onunla beraber durmuş. Fırtınalar çok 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 daha kötüleştikçe albaydan bir daha hiç haber alınamamış. Ta ki oyunun geçtiği zaman çizelgesinde 2 hafta önce albaydan tahliyenin tamamen başarısızlıkla sonuçlandığını söyleyen, ölü sayısının çok çok fazla olduğunu belirten bir radyo yayını gelene kadar. Bunun üzerine ekibimizle beraber Dubai'ye gidiyoruz ve daha henüz oyunun başında helikopterimiz düşüyor ve ekran kararıyor. Helikopterimizin düşmesiyle Dubai'yi keşfe başlıyoruz. Aslında yapmamız gereken şey etrafı keşfedip hayatta kalan insanlar varsa onları da alıp bir yardım ekibi çağırmak.
Eğer bize verilen emri dinlersek oyun dünyanın en kısa oyunlarından birisi olarak bitiyor. Ve biz de tabii ki emirleri dinlemeyip keşfe çıkıyoruz. Keşifte ilerledikçe Konrad ve 33. müfrezenin aslında tahliye için değil, Dubai'yi yönetmek için burada kaldığını ve burada sivillere akıl almaz derecede korkunç şeyler uyguladığını fark ediyoruz. Ve artık kendi ordumuzla savaşıyor ve çok zor kararlar alıyoruz. Sivilleri öldürüyor. Hatta bir dönem aynı cephede çatıştığımız silah arkadaşlarımızla karşıt cephelerde kalıyoruz. Ve hatta farkında olmadan yardım etmeye çalışan bir gruba ve sivillere fosfor bombası atıp 47 sivilin beyaz fosforla ölmesine sebep oluyoruz. Oyun ilerledikçe karakterimizin sesi kendinden emin, profesyonel bir komutandan bir şizofrene doğru evriliyor. Düşmanları öldürmemiz daha da şiddetli bir hale geliyor. Takımımız zihinsel ve fiziksel olarak kırılmaya başlıyor. Görsel ve işitsel halüsinasyonlar görüyoruz. Bulunduğumuz mekanlar oyunun başından beri gitgide daha da sürrealleşiyor. Her yerde asılı cesetler, yanmış aileler, aldığımız kararlar sonucu oyun defalarca dördüncü duvarı kırıyor. Örneğin oyunun ilk bölümlerindeki menüde duran asker ve Amerika Birleşik Devletleri bayrağı. Oyun ilerledikçe bayrak deforme oluyor. Hatta bir yerden sonra asker ölüyor ve cesedini kargalar yiyor. Yükleme ekranlarında halüsinasyonlar görüyoruz. Yükleme ekranları bizi suçluyor. Bize hala bir kahraman gibi hissedip hissetmediğimizi soruyor. Bizim suçlu olmadığımızı bize söylüyor. Hatta bize sorular soruyor. Buraya neden geldiğini gerçekten hala hatırlayabiliyor musun gibi. Ve hatta kendin için öldürmek katliamdır, hükümetin için öldürmek kahramanlıktır, eğlenmek için öldürmek ise zararsızdır diyor. Albay Konrad'ı arayışımız sadece karşımıza çıkan düşmanlardan dolayı değil. Oyunun bize uyguladığı psikolojik zorluktan dolayı gittikçe daha zor ve korkunç bir hal alıyor. Oyunun sonuna geldiğimizde Dubai'ye gelme sebebimiz olan Albay Conrad'le karşılaşıyoruz. Conrad bizi fırtınanın yapamadığını yapıp 33. müfrezeyi yok ettiğimiz için tebrik ediyor. Ve bir yandan da beyaz fosforla öldürdüğümüz sivillerin resmini çiziyor. Ve bize tüm bunların gerçek olmadığını söylüyor. Derken korkunç bir gerçekle Conrad'in aslında çok uzun zaman önce ölmüş olmasıyla karşılaşıyoruz. Yani tüm bu zulmü yapanın aslında biz olduğumuzu öğreniyoruz ve bir seçim yapmak zorunda kalıyoruz. Ya albayı öldürüyoruz ya da kendimizi. Oyunu bir kere bitirdikten sonra oyuna tekrar başlarsanız oyunun başlangıç sahnesindeki helikopter kazasından önce ana karakterimiz Yüzbaşı Walker bir cümle kuruyor. Bunu daha önce yaptık. Bu aslında oyunu tekrar tekrar oynayan oyunculara bir gönderme gibi gözükebilir ama hayır. Oyunun anlatı tasarımcısı Walt Williams'a göre oyunun girişi yani helikopter sahnesi oyuncunun hayatta olduğu tek sahne. Yani aslında biz helikopter kazasında ölüyoruz ve o kazadan sonra yaşanan her şey aslında Walker'ın suçluluk duygusuyla, vicdanıyla yüzleşmesi. Oyun aslında Dubai'de değil, Walker'ın vicdanında, kendi yarattığı cehenneminde geçiyor.
Oyunun ekranının uçak düşmesinden sonra karardığını söylemiştim. Oyun iki çeşit ara sahne geçiş efekti kullanıyor. Bunlardan birisi beyaz, birisi ise siyah. Ve yine anlatı tasarımcısı Walt Williams'a göre beyaz geçiş efektleri halüsinasyon, siyah olanlar ise gerçek. Yani gerçekten uçak kazasından sonra ölüyor ve geriye kalan 20 bölümde Walker'ın hayal dünyasında geziyoruz. Oyun boyu her yerde kurtarmaya geldiğimiz Albay Conrad'in yüzünü görüyoruz. Beyaz fosforu attığımızda orada öldürdüğümüz askerlerden birisi biz buraya yardım etmeye gelmiştik diyor. Yollarda bedava su yazıları görüyoruz. 33. müfrezeyle ilk çatıştığımız yerde aslında müfrezenin sivilleri öldürmediğini, onları su için sıraya soktuğunu fark ediyoruz. Yani aslında buraya gelmemizin sebebi olan Albay Conrad, Walker'ın suçluluk duygusunun bir tasviri. Ve oyun boyu Walker suçluluk duygusuna karşı mücadele veriyor. Aldığımız tüm kararlar Walker'ın kibri sonucunda alınan kararlar. Yapması gereken tek şey aslında şehri terk edip fırtınanın dışından komutaya bildiri vermekken Walker olmadığı bir şey olabilmek için durmuyor ve bir kahraman gibi hissedebilmek için tüm bunları yapıyor. Kahraman olmak için 47 sivili beyaz fosforla öldürüyor. Kahraman olmak için 33. müfrezeyi dağıtıyor. Kahraman olmak için yola çıktığı arkadaşlarını ölüme terk ediyor ve bunun halüsinasyonlarını görüyor. Sırf olmadığı biri gibi olabilmek için. Savaşlarda işlediği suçları vicdanında bir nebze affettirebilmek ve bir savaş suçlusu yerine bir kahraman gibi hissedebilmek için tüm bunları yapıyor. Gözünün önündeki gerçekleri inkar etmek ancak güçlü insanların yapabileceği bir şeydir. Ve eğer gerçek inkar edilemez bir seviyedeyse kendi gerçeğini yaratırsın. Tıpkı Walker'ın yaptığı gibi. Oyunun sonuna geldiğimizde ya vicdanımızı temizleyip bu cehenneme bir son veriyoruz ya da uydurduğumuz gerçeklikte devam ediyoruz. Eğer kendimizi öldürürsek oyun bitiyor. Ama Albay Conrad ölürse 3 farklı son var. Bizi kurtarmaya gelen birliğe ya silahımızı teslim ediyor, ya onları öldürüyor ya da onlarla çatışırken ölüyoruz. Eğer silahımızı teslim edersek nasıl buradan kurtuldun diye sorduklarında Walker kurtulduğumu kim söyledi diyerek cevap veriyor. Spec Ops The Line benim şu güne kadar deneyimlediğim, oynadığım en iyi, en gerçekçi shooter oyunlarından birisi. Elbette Call of Duty veya Battlefield gibi iyi bir grafiği veya iyi bir oynanışı yok. Ama yine de öldürülmeye programlanmış bir robottansa gerçekten bir insan, bir asker gibi hissediyor, bir asker gibi zor kararlar alıyor ve bir asker gibi savaşın, cephenin zorluklarını tadıyorsunuz. Çaresiz kalmış, yönünü bulamamış bir ruhun çıkış yolu olarak seçtiği, ben varım demenin bir yolu olarak gördüğü şiddeti doruklarında yaşıyor ve savaşın aslında oyunlarda gösterildiği kadar eğlenceli bir şey olmadığını fark ediyorsunuz. Zamanında bilge bir adam savaşla ilgili şöyle demiş. Savaş zaruri ve hayati olmalıdır. Milletin canı tehlikede kalmadıkça savaş cinayettir.